Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Doug'la oynayacağım. Bilmiyorum nasıl oynayacağımı. Arkadaşlar bazenlere girebiliyorum. Haberiniz olsun.
Hey, take it easy, bro.
Şu Frank'i alırım diye düşünüyorum. Bir tane daha sağ. Arkadaşlar güzel. Şu Surge yanıma gelse güzel olacak ki çok vuruyor. Şurada pusayım ben. Kafamı sallaya sallaya. Sigma boy, Sigma boy.
Go easy.
Oha, yavaş
Keep it cheesy.
O Sigma boy burada. Uf. Sigma boy. Ha, burada.
Here for the sunscreen.
Ay, Willow öldürür kaç ya. Dı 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 dı. Canı basla, canı basla. Dal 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 dal. Ama arkadaşlar Doug'ı 700 yaparım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, sizin sayenizde yaparım. Siz yeter ki abone, like atın. Canlı açacağım 50 abonede. Abone lazım. Şu beleş için. Of, adamlar. Beleş güzel. Beleşi severiz. Güzel de severiz. Her şeyi severiz. Ah be. Oo. Hayır.
Go easy.
Dayı sen beni nereden biliyorsun? Miko. Git Miko Miko Miko. Miko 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 Miko. Oo, oo. Go. Go go go. Go. Go.
Vallahi şempanze
Yo, where my peeps at?
Yüzünü vallahi şempanze.
Whoa, my dude! Dude!
Abdülkadir.
Check it out. I got more moves than the synchronized swim team. I'm only here for the sunscreen.
Oynama. Oğlum araba niye yürüyorsun oğlum?
My milkshake brings all the kids to the pool.
11 seviyesi niye böyle yapma? Arkadaşlar bir tane daha şey.
Sunscreen.
Sasto. Düşük şey yük yok. Dalamıyorum ama o sıkıntı. Aldım ama. Güzel.
Easy. Ride the wave of victory, Brohemians.
Şöyle iyi tamam. Sıkıntı yapmayacağım. Oy altı yük olmuş. Sıkıntı. Sıkıntı. Burada birisi çok güzel. Şuraya geçeceğim. Bana sıkma sıkma. Oha yavaş.
Kids
Ay.
Burası çok kötü.
Oğlum bu ne?
Öldün.
Ride the wave of victory,
Pusmadan başka hiçbir şey. Oy tamam iyi.
Ultiyi bas, koşun üstüne koş.
Yapamam.
Niye?
Çünkü ben şimdi yapabilirim.
Yüksek olamaz. Hadi be. İyi ezik artık öldü.
Bu kadar.
Sıkma.
Başla. Aa, ben bunları YouTube'a şey atmadım. O şeyleri yaptım ya. Hediye kutularını hiper şarjım geldi. Onu atamadım.
Atma. Mı?
Come with me, little swimmers.
Arkadaşım, İzleyicilerin bunu görmesi lazım. Niye atmadın?
Arkadaşlar ne yapıyor bu? Aga be.
The tide is turning.
Beleş bir kişi. Beleş yük. Bir, iki, uf yaşadım.
Yok.
Can çok önemli. Hiç yük önemli değil. Frank'i zaten biliyorsunuz, adamın canı var diye ölmüyor. Ben de alsam burada altı yüklüyorum. Ben de alsam hemen ölürüm. Çünkü adam ölmüyor. Şuradan vurabilsem var ya. Olmuyor. Oha, ayı gönderdi. Aç. Ay olamaz, ölüyorum. Bin bin vuruyor ayı.
Ayı gibi oluyor.
Zaten. Beleş can donduruyor.
<laughs>
Squad, squad, squad. Oğlum bir git git git. Nita denilen çocuk oraya gitti. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şöyle yapacaksın. Oy kötü baba.
Go easy. Keep it cheesy.
Oğlum ne ya?
Kötü yapıyorsun arkadaş.
Alt tarafı gözüktük. Hadi ya, bir değilse şaşacağım. Hayır, onun inşallah aksar yoktur.
Var.
Var.
<laughs> Ne?
Ama işte ne aksarı. Git ona, git ona ayıcık. Ayıcıkçık seni.
<laughs> Benim kanalım arkadaşlarını önersin arkadaş.
Ya gel. Ömer diye birisi var nokta.
Ömer.
Ama.
Ölmemeyi öğren arkadaş.
Sen sanki ölmezdin. Adama
Ölmezdim. Ben bu ki arkadaşım bayıltayım.
ya. O zaman adama direkt yüksüzlük.
E tamam ama yine de öldürmüş olurum yani.
Mesela söz. Ay bismillah.
İnşallah kaybetmezsin arkadaş. Şaka kaybedersin. Şaka kazanırsın.
Ha, bir oku. Bak ne yapacağım biliyor musun?
Yapma.
Sigma, sigma boy.
Aa, öldürdüm. Ya kaybetseydin?
Ya ben.
Evet.
Dog.
Sen daha demin de kaybettin.
Oha oğlum, adam ne yapıyor dayı?
Adam durduğu yerde seviye atlıyor. Nasıl bir şey?
Hakikaten lan.
<laughs> Adam dururken seviye atlıyor.
Beleş.
Clancy çok iyi değil mi?
Splash damage.
Al inşallah oldu. Ya. Baz alsaydı iyiydi. Bu çok sıkıntılı oluyor.
Let's go, let's go, let's go.
Ultisi de olunca hasar yemiyor. Hasar veremiyoruz. Arkadaşlar ismim Ali Yücel, yanımdaki Ömer. Hafta sonu yani çok oynayabilirim. Hafta içi oynayamayıp. Cumartesi oynayabilirim.
Ama sabah değil.
Cumartesi öğlene. Ya öğlene dedim.
Öğlen ne alaka?
Öğlen. Oğlum cumartesi öğlen çıkacağız ya.
Ha, öğlen işte. Öğlene kadar bir şey yapamayabilirsin arkadaş.
Oh tamam da oldu. Çıkalım. Arkadaşımızı kapatacağım.
Efsanevi gelse de var ya.
Hadi. Hadi. Oy!
<laughs> Dediğim tuttu. Hadi bakayım. Efsanevi geldi.
Efsanevi. Ömer dedi efsane gelirse var ya dedi, efsanevi çıktı.
Aç.
Bir de açık can şey.
Açsana.
Biz
Bas bas bas.
Karakter, karakter. Karakter mi? Yok, kostüm.
Spike ve şey Sakura.
Ee, var mıydı peki?
Sakura Spike.
Sence? Ha, Spike mı?
Ha, kostüm var mıydı?
Vardı. Ama sıkıntı değil.
<laughs> Olarak nasıl geliyor oğlum?
Sıkıntı değil.
Güzel oğlum.
Güzel.
Bir dakika yan yanına geleyim diyeyim. Bunu da efsanevi geliyormuş. O kadar abartmıyor mu arkadaşlar?
Güzel mi?
Ender geliyormuş.
Ender o. Şu Leon'u mu açsam?
Arkadaşım bence.
Ya senin arkadaşın.
Hani Leon'un vardı? Varmış. Amber açma.
Ya bir git ya, en sevmediğim karakter.
Benim en sevdiğim karakterlerden birisi Amber. O yüzden dedim.
523.
Leon'u da açabilirsin. Leon yakından çok iyi vuruyor.
Leon açıyorum zaten dayı, sen ne anlatıyorsun?
Hayır, belki kariyerini istiyorsun.
Arkadaşlar görüşürüz, şimdi Mortis oynayacağım.
You the eternal night.
Öyle
Bye.